Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte evet. Bugün birlikte yine Clash Royale oynuyoruz ve bugün evet bugün tek evet yeni bir arenaya geçtiğimiz bir gün. Bugün on ikinci yani dokuzuncu arenaya geçeceğiz. Burada on iki yazıyor da ona neyse. Allah yanlışlıkla oldu. yüz elli taş aldık, güzel. Şunu alalım. Ve sonunda yıldırımı açıyoruz. Yıldırım yoktu. Güzel. Yıldırım yoktu, bedava yıldırım aldık. He, bu arada bunu yapmamın sebebi ne biliyor musunuz? Bakın buradaki ödüller bitiyor on dokuz saate. Ve ben ayrıca buradan harika bir şey açtım. Yeni evrimi açtım. Yani evrim parçası. Bugün ayrıca doksanı da yaparsak yaparız. O zaman iki tane olur. Harika olur. Bir sürü işte ödül falan var. O yüzden hızlıca maça geçiyorum zaten. Destemi görür, görürsünüz. Önce bol şans diyelim. Şimdi Pekka'yla çıkalım. Güzel. Hadi oğlum hadi ne olur. Oğlum top görmüyor mu? Top daha yeni algıladı. Adamın topu. Biz bu top biz <laughs> neyse diyemiyorum ki bizim topumuzla dalga geçiyoruz diye. Yani diyemiyorum. Bambaşka bir anlama çıkıyor artık. Şöyle cadı atalım. Cadı deyince aklıma yaşlı cadı gelip gelip duruyor neyse. Cadı öyle olur çünkü. Bunun ismi başka gibi sanki. O adam üç silah söylüyor. O zaman yandık. Lan hadi iskelet ordusu çık. Sakın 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 sakın. Eyvah eyvah eyvah. Sıçtık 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 ya sıçtık. Bunu söylemekten nefret ediyorum. Oğlum ya birine kart harcasam diğeri için bitiyor. Ya kart harcayamıyorum ki ama adam harcıyor, nasıl oluyor anlamıyorum. Adama bak, adam beş iksirlik şey, hatta beş iksirle bir beş iksirlik şeyi daha aynı anda atabiliyor. Nasıl oluyor bu şimdi? Ben bir kart bile atamıyorum, adam tonlarca atıyor.
Ya bir kulemiz de gitti zaten. Davranın. Lan yeter. Siz gelin de bir gününüzü görün. Hadi lan. Oğlum ya hadi. Oğlum yirmi üç canı kaldı. Ne olur. Ya. yirmi üç candan mı alamadık? Aa, aldık. Aldık aldık. Güzel, bu maçı yendik. Ve otuz bir kupa kazandık. Woohoo, evet. İşte bu be. İşte bu. İyi. Tekrar aynı noktaya döndük. Arena'nın son maçını bir alalım artık ya. Şu doksanlık evrim parçasını da alacağız artık bu maçı alırsak. Oğlum adamdan bayağı bir gerideyiz. Yendik ya.
Ama acaba ben niye kartopunu almadım? Ben malım ya. Kartopunu alsam belki çözülürdü her şey. Ben niye kartopunu almıyorum da? Mal olduğum için. Neyse. Ya oğlum kule görmüyor musun mal? Mal mısın kule? Bu nasıl görmüyor musun? Az önce şurada görüyordum. Biz kaybettik. Aa, hızlıca aldım. Ne güzel. Ya bu maçı zaten kaybettik. Ve aldık. Evet harika. Son maça girdim. Sıçtık. Cidden cidden mahvolduk. Dostum kesinlikle mahvolduk. Gene altın, gene öbür arenadaki biri geldi bana. Hadi oğlum ya şunu yenelim ya. Ulan daha sekizinci arenadakileri yenemedik. dokuzuncu arenayı nasıl yenelim? Don't beat me so. Don't beat me please don't beat me so. Bir dakika lan, nasıl o kulesi, onun kulesi daha fazla hasar aldı anlamadım. İnşallah yeneriz. Hadi ne olur. Bir dakika lan, o dokuzuncu arena kartlarıyla oynamıyor ki. Yeneriz. Sanki ikinci arena kartlarıyla oynuyor gibi. Bir de yavru ejderha. Bir dakika lan, o bir tek Valkür mezarlık ve şeyle bir de Hog Rider'la mı oynuyor? Yavru ejderha. Bu kadar mı? Bu mu yani? Bir de yarasalar. Evet. Başka ne var bilmiyorum. Hadi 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 ne olur yenelim.
Ay yanlış attım ya. Hadi mini Pekka ne olur. Bari bana acayip verseydi ya. Heh, oldu. Oldu, aldık aldık. Hadi oğlum hadi. Alacağımızı düşünmemiştim. İyi oyundu dostum. Ve de dokuzuncu arenaya geçtik. Harika. Burada yaramaz, evet, iskelet fıçısı var. Niye böyle gözüküyor? Goblin çetesi, barbar kulübesi bok gibi zaten ama. Barbar varil, zehir, ründevi ve dev goblin. Ründevini kimse kullanmıyor zaten. Güzel. doksan olduk mu? Olmuşuz. Ne diyorsun? Güzel. Güzel, hızlıca açalım hadi. Önce e, yanlışlık oldu, bir dakika. Nerede o? Heh. Açacağız bir dakika. Şunları yükseltelim. Yeni kartımız yıldırım var. Onları, onu da yükseltelim. Fazla seviye olunca zaten iyi veriyor. Güzel. Orada bir tane ücretsiz kutu da varmış. Dur. Şimdi bu kartların hepsini alacağız. İlk alacağım şey evrim parçası ve şu sandık olacak. Aynen. Burada herhalde bu üç evrim veriyor. Daha bunu da alırsak tamamlanıyor evrim. Evet, öyle düşünüyorum. O yüzden yani iki evrim parçası vermez. Ya üç tane gözüküyor ya da evet iki tane gözüküyor. İki tane demek zaten üç üç bölüştürmek demek. Bunu yapamam da. üç tane şey alırız evrim için. Parça. Güzelmiş ödüller. Bunlar da bitiyor. Neyse dur alırız. Önce evrim parçası. Sonra diğer evrim parçası. Dur bakayım.
Şu karakterler zaten yok. Yani kartlar güzel. Altın alalım önce. Şimdi kutu açalım. Hadi güzel kart. Olmadı. Envanteri bir tane. Daha bunlar net gelir. Ründevi dev goblin, hadi yaramaz geldi, güzel. Tamam güzel. Hadi gelmedi. Yaramaz geldi, güzel. onuncu seviyede kırk mı istiyormuş bilmiyorum. Yaramaz yaramaz. <laughs> İlk açtığımız kart yaramaz oldu, zaten yaramazı istiyordum. Şey destesinde sürekli ku- kullanıyordum hatırlıyorsanız. Ee, etkinlik destesinde etkinlik yok. Neyse yarın gelir. Bu videoyu zaten iki Kasım'da çekiyorum. Altına alalım. Elmas. Şunu da aldık. Bu çok iyi geldi. Bundan bir şey gelmez. Evet biliyorum. Oo güzel. Bunu alalım. <gasps> Dart Goblin. Dart Goblin müthiş müthiş. Harika gidiyoruz. Maşallah çok oldu. Ve yeni hadi dev. Güzel güzel güzel. İyi geldi. Bir sürü kart geldi ya, bu ne? Oğlum bu ne? <laughs> Oho, müthiş. Şunu da şöyle yapalım. Şunu yükseltelim. En yüksek kartımız aynen dokuz seviye. yüz elli. yüz elli bayağı bir yeter. Dark Goblin'i. Buga buga. Buga buga. Buga buga. Buga buga. Buga buga. Buga buga. Oh yeah. Eski. Oo güzel. Güzel güzel. Kulemizin şeyi arttı evet. Buradan da bir tane şundan. Hadi Ründevi. Gelmedi olsun.
Hadi. üç, evet hadi. Hadi dev goblin. Geç ründe, ründevi istiyorum da ründevi kullanmayacağım ki. Neyse dev goblin gelsin. Dev goblin geliyor. Gelmiyor. Maşallah hiç gelmiyor. Oo. Oo, kral krala karşı güzel güzel. Güzel, bunu kullanacağım, net kullanacağım. Eskisini bırakalım. O güzel mini Pekka'ya. Hadi oğlum hadi. Üf, gelmiyor. Gelmiyor, gelmiyor. Burada üf püf çekiyorum da yani. Yani şey gerçekten üf püf etmiyorum biliyorsunuz ki. Güzel. Sonuna kadar gelmişiz. Zaten bu kadar oynamayla. Güzel. Bakın kesin bu üç evrim parçası bakın. Birmiş. üç sandım. Uuu güzel. Bugün de bayağı bir şey açtık ya. Ama hiçbirine para vermedik. Sadece vaktimi aldı. Çok vaktimi aldı. Ben buna on üçte falan <laughs> başladım. Sonra derse falan oturdum ve evet saat on yedi olmuş. Şunu yapalım. Hadi randevu. Oğlum bu niye hiç gelmiyor? Oğlum şu şanslı kutularda daha iyi şeyler geliyordu. Bu ne ya? Berbat cidden berbat. Bunların daha iyi olduğunu sanırdım. Güzel güzel bak bu cidden iyiydi. <gasps> Ründevi. Oğlum doğru düzgün bir şey. Ayrıca niye sürekli iskelet ejderhalar gelmiyor? Ben nefret ederim onlardan. Nerede o? Nerede o? Mesela bunu da bayağı bir yükseltiriz. Yükseltemedik. O kadar yükseltiriz ama. Güzel güzel. Kartlarımız bayağı gelişti. Şunları. Birden destansı mı geliyor ya? Birden destansı geliyorsa artık ne diyeyim. Şunlar da sürekli üç yazıp duruyor ama hiçbir şey gelmiyor. Şunu alırsam dokuz olur ve rastgele bir şey falan verir herhalde. O yüzden almayacağım. Gündevi. Oo barbar var. Hadi hadi. Gelmiyor gelmiyor cidden gelmiyor. Neyse en azından barbar verilimiz oldu. Güzel. Başka. Ha şu. üç hadi. Güzel güzel. Cidden güzel.
Hadi hadi. Ee, bunu beklemiyordum ama neyse, en azından ifade geldi. Güzel. Güzel oğlum, bir sürü dekor dekorasyon geldi ha, bu ne? Güzel, envanter doldu. Geliyor geliyor. Şimdi devi. Dev goblin hadi. Gelmez evet. Sadece niyeyse iki tane geliyor. Şu balonu güncelledik. Güzel. Güzel. Bu da güzel. Şu emojileri değiştiririz. Bunlar cidden önemli emojiler. Bu da önemli. Bunlar da önemli. Bu. <laughs> Şöyle yükselttim. Ve ayrıca şunu da iş yaptık. Evet. Şöyle güzel. Her şey de sıralandı. Şövalyeyi de dokuzuncu seviye yaparsak iyi. Güzel. Neyse hiç efsane bir şey çıkmadı. Ee, neyse şundan çıkar. Şundan ümidimi kesmedim. Sadece bu kaldı. Geriye sadece ne kaldı? Ya, geriye iki tane destansı kaldı. Biri neydi ya? Hiçbiri de büyü, büyü değil galiba. Dur bir bakalım. Gelir. Bayağı bir oldu ya. Doldu. Bakın net mor çıkarsa ye- yeni bir kart demek. Eminim. Geliyor. Gelmedi. İşte başka kule birliği de gelmiyor zaten. Oh güzel. Bu mesela niye gelmiyor ya? Topçu. Topçu istiyor. Topçu. Bir tek iki tane gelmedi. Yok üç. He, barbar kulübesi de var. Zehir, dev goblin ve barbar kulübesi, evet. Oo, şunu unuttum. Dur lan, başka bir şey açamıyor muyum? Şuradan. Bitti mi hepsi? Ha yok, bir tane daha açarsam emoji alır mısın? Şu emojiyi de alalım, şunu açalım. Evet, ücretsiz satın alıyorum, ücretsiz. Ücretsiz nasıl satın alabilirim? Çok iyi bir şey geliyor. Hadi dev goblin. Zehir. Zehir güzel güzel. Bundan beklemiyordum cidden. Cidden bundan beklemiyordum. Bu ne takas? Neyse. Emojilere bakmadık ya bugün. Bu ne ya?
O bin yüz on beş elmasımız olmuş. Güzel. Ee, şu üst arenalarda var ya. Kır, dur nerede o sandık? Sandık nerede? Ha. Bu efsanevi kral sandığı olacak ki işte o zaman açacağım. E, efsanevi falan gelecek. Dur dur bakalım. Zehiri yükseltelim şöyle. Zehiri kullanacağım bu arada. Zehiri kullanacağım. Dur ya, kullanırız, bekle. Evet. Şunu da alalım emojiyi. Hmm, acaba nasıl bir emoji bakalım. Bayağı garipmiş. Bunu da kullanalım. Evet, bizim bo var ya. Level atladı. Bu bitti. Onun içinde yirmi beş istiyor. Artık onu da toplayamıyorum. Açacak ne kaldı ya? Ha bir de bu kaldı. Kabul ediyorum. Güzel. Şunlar bu arada şey gibi ya. Şunlar. Hiçbir işe yaramaz bence. Ben Dart Goblin'e kullanırım onu. Dart Goblin'i bayağı iyi olur o zaman. Hmm. Bunun yerine alalım. Dart Goblin'i. Veya cadı yerine de olabilir. Neyse ya, karar veririz. Evet arkadaşlar. Bugünü bu kadar olsun. Like etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Ee, iki kart kaldı. Zaten bu videoda komple zaten kutu açılımıyla geçti yani. Neyse bye.